Toma cavucada, cavu, cavu, cavucada, cavu, cavu, cavucada nessas putinha safada. Toma, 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 toma.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni videoda hepiniz hoş geldiniz. Agam bugün sizlerle beraber ne mi yapıyoruz? Ama bugün oyun içi bir taktik veya yine oyun içi bir taktik olacak ama hani böyle açı, joystick, kontrol hassasiyet tarzı bir şey değil. Bugün daha çok hani genel olarak hatta cihazınızın kasmasını engelleyecek, hani kısmen de olsa o FPS droplarını biraz düşürecek, biraz daha rahat oyun oynamanızı sağlayabilecek taktikler vereceğim sizlere. Oyun içinde yapmanız gereken birkaç ayar var. Ekran kaydedici kullanıyorsanız mesela hani benim cihazım kasıyor mu, ben TikTok'a, YouTube'a içerik üretmek istiyorum diyorsanız ekran kaydedici ayarları falan vereceğim sizlere. Hani elimden geldiğince. Bugün onları göstereceğim dediğim gibi. Şimdi baba yavaştan bir başlayalım. Artı olarak hani sen bunları nereden biliyorsun dersen zamanında ben de kötü FPS'lerle oynadım. Halen de öyle yüksek bir FPS oynamıyorum. Hani 60 FPS oynuyorum. Drop yiyince 45'e 50'ye falan düşüyor. Hani çok kötü değil ama kötü bir FPS. O yüzden ben de sizin halinizden anlıyorum. Zamanında 30 FPS oynadım. Yani 15 FPS oynadım. 45 FPS oynadım. Eski cihazım da 60'tı ama şöyle bir cihazdı. O kadar kötü kullanıyordum ki hani o kadar hor görüyordum ki cihazı. Böyle değer vermiyordum cihaza mesela. Fan falan kullanmıyordum. Hani oyun oynarken parmaklık bile takmıyordum hani anladınız mı? Normal dümdüz oyun oynuyordum. Ve hani cihazı hor görüyordum. İki defa işlemcisini yaktım. Bir defa bataryasını yaktım. Ona rağmen o cihazla oyun oynayıp videolar çekiyordum. Hani güzel klanlara da girmiştim. S2G'nin akademik kısımlarından bir klana girmiştim. Hani rank klanları falan oluyor ya. Oraya girmiştim. Güzel klanlara girmiştim. Hani güzel şeyler yapmıştım. O cihaza rağmen. Bugün sizlerin de hani iyi bir yerlere gelmesi için, hani ben belki şu an çok iyi bir yerde değilim ama yavaş yavaş geliyorum. Sizleri de böyle güzel bir yere taşımak için birkaç taktiğim olacak işte dediğim gibi.
Tamam kardeşim.
Hatta şöyle yapalım. Benim eski kayıtlarım YouTube'da var. Biraz kalite kötü olacak ama onları buraya koyacağım. Hani onları bir izleyin, anlayacaksınız zaten benim cihazın halini.
I'm here and I'm feeling fearless. Exaggerated, that's what you assume. The story's over now, I must conclude. I am conflicted, watching where I step still, hanging in the balance, not the life I want to live, I want to take it all, standing tall, fear outweighed the person you are. Oh, break out, I've got to see.
Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.
Videodaki sesler bile kasıyor ya, öyle düşünün. Videodaki sesler bile kasıyor böyle. Silah sesleri böyle boğuk geliyor, anladın mı? Tamam baba, videoyu izlediniz. Hani videoları izlediniz hatta. Şöyle diyeyim size. Tek çare tabii vereceğim ayarlar değil. Gelip her videomda da söylüyorum. Buraları kullanacaksınız. Burayı, burayı. Şöyle şuraları hepsini. Şurada eğitim şeyi var. Bakın tam şurada aynen. Onu kullanacaksınız. Şurada Toki'de ses eğitimi falan var. Onları kullanacaksınız. Kendinizi geliştirmek istiyorsanız. Şimdi ayarları veriyorum. Bakın. Oyun içi ayarlar. Grafiklere tıkladınız. Öncelikle bak, benim cihazım çok kasmadığı için ben şu an renkli de falan kullanıyorum. Dengeliye bile alıyorum bazen. Siz bunu yapmıyorsunuz. İlk olarak yumuşağı alıyorsunuz, tamam mı? Oyun yumuşak olursa bakın gördüğünüz gibi renk kalitesi biraz düştü. Neden diyeceksiniz? Renkli de hani direkt renkli, anladın mı? Renkli de her yer daha parlak ve daha renkli olduğu için daha çok ısınıyor cihaz ve daha çok hani grafik istiyor, anladın mı?
I need a weapon.
Cihazı daha çok zorluyor. Ama yumuşakta olursa kalite o kadar baskın olmuyor, o kadar keskin olmuyor ve cihaz zorlanmıyor o kadar çok. Hani renklideki kadar zorlanmıyor. Bunu yumuşakta oynayacaksınız, tamam mı? Şu an benim parlaklığım bayağı düşük değil, çok kötü görünebilir. O kadar kötü değil aslında. Parlaklık. Şimdi 150, 140. Ben normalde 140'ta kullanıyorum. Şu an benim hesabım değil bu. Arkadaşımın hesabında olduğum için 140'ta değil, 150'de kalmış. Şimdi bu parlaklığı 140-150 değil tabii ki de. Bunu 80'e 90'a falan çekiyorsunuz. Düşük bir parlaklıkta oynuyorsunuz baba. Neden mi? Agam, parlaklık oyunun daha böyle keskin, daha net görünmesini sağlar. Bakın renkliyi alayım. Üstüne parlaklığı fullleyeyim. Bak kaliteye bak.
Bak gördün mü ne kadar kaliteli. Ama sen kalite değil de hani cihazım kasmasın, ben fightlardan çıkayım, ben fight atayım, ben adam vurayım istiyorsan bu dediklerimi yapmak zorundasın. Ta ki iyi bir cihaz alana kadar. Bak 190 yapma, 110 falan yap. Hani o sana kalmış cihazının kasma durumuna göre. Bak güzel sinematik bir görüntü oldu, tamam mı? Bunu şimdi cihazınız gerçekten çok kasıyorsa şöyle diyeyim sizlere. Bu cihaz, elimdeki cihaz 60 Hz. Ekranı 60 Hz ve PUBG'de 60 FPS destekliyor. Ne oluyor? Bu cihaz PUBG'de verebileceği en yüksek FPS'i veriyor zaten. 60 FPS bu cihazın en son sınırı, tamam mı? Öyle düşünün. En yüksek seviyesi 60 FPS. Şimdi benim cihazım kötü bir cihaz olsa, tamam mı? Kasan bir cihaz olsa öyle düşünün. Cihazınız kasıyor. Ekranı 60 Hz. Siz 60 Hz'de oynuyorsunuz. Ne yapıyorsun? Kastığı halde, çok ısınan bir cihaz olduğu halde sen 60 oynayarak o cihazı en üst seviyeye kadar zorluyorsun. Hani ben 60 oynayacağım diyorsun ve hani en üst seviyeye çıkıyor onun performansı. Bu da daha çok ısınıp daha çok kasmasına, daha uzun, yani daha kısa ömürlü olmasına yol açıyor, tamam mı? O yüzden sen bu FPS'i cihazın çok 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 kasıyorsa 60 desteklese bile çekip 45'te oynayacaksın. Bak şu an bende kasıyor çünkü benim cihaz zaten normalde benim gözüme kasıyor gibi geliyor. Çünkü zaten normalde 60 FPS'te kasmıyor benim cihazım o kadar çok. Yine droplar çok fena, fightlarda öyle drop yiyorum. Onu da idare ediyorum. Böyle FPS dalgalanması falan yok çünkü iOS. Yani Android'lerde bu sorun çok oluyor. Kendim de kullandım 2-3 yıl biliyorum. Hani siz yapabilirsiniz. 45 FPS'e bir süreden sonra gözünüz alışır. Artı olarak mesela ani fightlarda çok kasmıyor ama o an çok kasıyor mesela. Gelip hemen ayarları açıyorsun. Bir 45 alıyorsun, bir 60 alıyorsun. Bir 45 alıyorsun, bir 60 alıyorsun. Cihaz böyle bir kendine geliyor, tamam mı? Ben bunu kullanıyordum. Bu işe yarıyordu kısmen. Hani o yüzden size de veriyorum bu taktiği. Artı olarak şimdi başka burada ne ayarı var? Yumuşak aldık. Akıcı gerektiği zaman 45'e alırsınız dediğim gibi. Artı olarak lobilerde mesela bak ben bile dengeli de kullanıyormuşum. Akıcı da kullanacaksınız bunu. Neden? Lobiyle ne alakası var diyorsanız sen lobide mesela fan kullanmıyorsun diyelim. Hani normal direkt oyunda da fan kullanmıyorsun. Lobide cihazı hadi güzel bir görüntü olsun diye HDR alırsan bu oyunu lobide ısınabildiği kadar ısınıyor. Maça girince performansı düşüyor. Lobide ne yapacaksın? Akıcıyı aşırı alacaksın ya da akıcıyı aşırı yüksek aldın. 45'e aldın. Geldim buraya. Bu arada bu anlattığım taktikler 30 FPS için de geçerli. Ben mesela 30'sundur. Şöyle bir yüksek orta yaparsın mesela. Birazcık kendine gelir. Anladın mı?
Artı olarak geldin lobide ne yapıyorsun biliyor musun? Şu cihazı alıyorsun şöyle, parlaklığını komple kısıyorsun. Bak parlaklığı komple kıstın, niye? Bak görünmüyor değil mi? Lobidesin. Senin ihtiyacın yok ki buna. Hani senin cihazının ısınmamasına ihtiyacın var. O yüzden lobide bunu yapabilirsin.
I need a weapon.
Lobide al, parlaklığı komple kıs. Buzumu koyuyorsun. Buzu çok tavsiye etmiyorum. Ben zamanında yaptım. İşlemciye bayağı zarar veriyor. O buz böyle nemi çekiyor. Sıkıntıya giriyor. Bir tane fan alabilirsiniz. 700-800 TL falan. 700-800 TL yani kıyın, bir tane fan alın. Daha rahat oyun oynarsınız. Bu arada bir su içeceğim.
Çok şükür yarabbim.
Dediğim gibi hani 700-800 TL gözden çıkartıp bir tane fan alırsanız sizin için daha iyi bir oyun deneyimi sağlayacaktır. Daha iyi oynarsınız. Hem daha rahat oynarsınız. Öyle diyeyim. Daha iyi oynamaktan kastım. Hani daha güzel zevk alarak oynarsınız en azından. Çok böyle şey görmeyin. Kasmayı gerçekten düşürecektir. Hani size kısmen daha güzel bir oyun deneyimi sağlar ya. Daha rahat oynarsınız. Artı olarak şimdi iOS'larda bu sorun yok. Hani iOS'larda böyle bir seçenek yok. Bizim ekran kaydedicimiz şöyle. Hani görüyorsunuz ve bu ekran kaydedici şey olmuyor. Hani ayarları yok bunun. iOS cihazlarda zaten çok fazla kasma olmadığı için düşük modellerinde bile ekran kaydedici açınca en son seviyeyi ayarlamışlar. Onun kalite ayarı yok yani ekran kaydedicinin. Tabii siz başka bir tane kullanıyorsanız göstereceğim taktikleri ona da uygulayabilirsiniz. Ben şimdi Android telefonumu elime alacağım ve oradan ekran kaydedici ayarları yapacağım. Bunları da size göstereceğim. Hani hem telefonun kendi kaydedicisinden hem de bir tane uygulama vardı. Benim 2-3 yıl önce bundan, aynen 2-3 yıl önce Android kullandığım zamanlarda ADB Screen Recorder, reklam değil. ADB Screen Recorder diye bir uygulama vardı. Onu kullanıyordum. Eğer halen o güzel bir uygulamaysa bir yorumlarına bakarım. Güzel bir uygulamaysa onu da koyarım buraya. Hani ondan da birkaç ayar veririm. Ona göre yaparsınız.
I am restricted, fixed upon the web. I need to kick the habit that my mind is breathing in. Break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.
Agam görmüş olduğunuz gibi hani ayarlar bu şekildeydi. Birazcık kısa bir video oldu. Umarım size yardımcı olmuştur. Hani elimden geldiğince yapmak istedim. Çünkü bu videoyu yapmamın sebebi yorumlarda çok fazla aşırı derecede abi ben 30 FPS'im, abi ben 15 FPS'im, ben 45 FPS'im, ben ne yapacağım, ben fight kazanamıyorum vesaire vesaire. Hani 30 FPS'ten adamın isyanı nedir? Hani cihazım kasıyor, ben oynayamıyorum. Kısmen daha az kasması için taktikler vermeye çalıştım. Kendi telefonum da kasıyor zaten. Hani ekran kaydediciden görmüşsünüzdür. Benim kendi cihazım da kasıyor. Telefonum da kasıyor. Tabletim de kasıyor. Ama hani çabalamanız gerekiyor. Bir yerlere varmak istiyorsanız, bu oyun üzerinden para kazanmak istiyorsanız, bir ün elde etmek istiyorsanız idare edeceksiniz baba. Hani kimseye anasının karnından doğarken 120 FPS cihaz, hani 5-10 bin liralık kulaklıklar, böyle full artı full sistem verilmiyor. Herkes bir şekilde ya dışarıda başka bir işte çalışarak ya da bu oyundan yayın açarak vesaire vesaire YouTube'a video atarak kazanmaya çalışıyor ve hani kendini geliştirmeye çalışıyor. Kimse dediğim gibi full sistemle doğmuyor. O yüzden isyan edip şey yapacağınıza, mesela isyan edip böyle ağlamak yerine, ağlamak diyorum buna çünkü yanlış anlamayın beni, ben sizin için konuşuyorum. Ne bu ağlamak oluyor. Ben yapamıyorum, ben edemiyorum. Ağlamak yerine kendinizi geliştirebilirsiniz. Böyle bir çözüm yolu bulabilirsiniz. İsyan etmektense çözüm yolu bulursanız sizin için daha faydalı olacaktır. Çünkü isyanınız hiçbir yere çıkmayacak. Kimse de size havadan cihaz vermeyecek yani. <clears throat> Neyse, bu biraz sert bir konuşma oldu. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Buraya kadar dinleyip halen like ve aboneliği yapıştırmadıysanız onlara bir tıklarsanız güzel olur. Kanal baya güzel bir şekilde yükseliyor yani. Güzeliz, iyiyiz, güzeliz, yükseliyoruz. Bir gün yapacağız kardeşim. Dediğim gibi ekranlara tıklayalım. Ekranlara tıklayalım, neden bu TikTok yayını değil ki?
Senin kafanı.
İsterseniz bir tane de yorum bırakabilirsiniz. Hani çekmemi istediğiniz içerik olur veya videoyu değerlendirme falan fistan olur. Onları yapabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Şöyle bir tane öpücük atacağım diyeceğim de burada öpücük yok bildiğim kadarıyla. Ha var. Haydi Allah'a emanetsiniz. Görüşürüz.